Hype draması uzamaya devam ediyor. Önceki videolarda size güncellemelerden haberdar edeceğimizi söylemiştik. Eğer önceki videoları izlemediyseniz bu videoyu anlayabilmek için kesinlikle önceki videoları izlemeyi unutmayın. Önceki videoda bahsi geçen yayıncı Batuhan M N T, Hype hakkında çok büyük iddialarda bulundu. Ek olarak Hype yeni bir açıklama daha yaptı ve Jahrein Batuhan M N T'nin iddialarının bazılarına cevap verdi. Batuhan M N T'nin iddiaları gerçekten dikkat çekici. İddiaların arasında Hype'ın ekibinden bir yayıncının da bit olaylarına karıştığını söylüyor ve bu olayın üstünün kapatıldığını belirtiyor. Ayrıca Hype'ın kadın bir çalışanına küfür ettiğini de iddia ediyor. Gelin bu iddiaları birlikte dinleyelim.
Benim hakkımda açıklama yapılmış. Ama sanırım ben hiç konuşmayacağım düşünülmüş. Bunca yıldır çünkü hiç konuşmadım.
M N T, M N T, M N T.
Heh.
Tamam, ona da gelelim.
Gelelim
Aa, bunlar kim?
abi.
Arkadaşlar e, bu bit mevzuları, cart mevzuları, cürt mevzuları M N T'nin işte bilmem ne listesinde bilmem ne açıklanmış.
Evet.
E, dedim çıktım. İlk çıkanlardan biriyim. Dedim ki böyle böyle
Şimdi ilk çıkanlardan biriyim dedi değil mi? Ama şimdi burada bir laf cambazlığı var arkadaşlar. Onu ben size bir hemen ileteyim. Çağrı o zaman B B L bünyesinde bir yayıncıydı. Ve dediği de aynen şu şekildeydi. Başka yayıncı grupları açıklama yapacak. Biz onlardan önce yapalım ki sonradan gelen açıklamalar sayesinde seninki unutulur. Bu unutulunca da yayınlara ve ekibe geri dönersin dedi. Bu arada benim nasıl açıklama yapacağıma kadar kendisiyle kararlaştırdık. Ee, şimdi buradan da anlayacağınız üzere benim haberim yoktu. Ben bilmiyordum. Benim bilgim dahilinde olmadı gibi yalanların arkasına sığınmaya hiç gerek yok. Evet, Katman'da gerçekleşen bit mevzusunu da anlatayım. Bir açıklık getireyim artık. Çünkü üzerinden bayağı bir de geçti. Ben de çok suskun kaldım bu konuda diye düşünüyorum. Bu işi Keto altmış bir bize getirdi. Kim olduğunu tahmin ediyorsunuzdur diye düşünüyorum az çok. Hem de kendisi böyle bir komisyon aldı ve kendi kanalı üzerinden de bu e, bit mevzusunu yaptı. Evet, bir isim daha var ekipte. Hala aktif olan bir kadın yayıncı. E, tabii ki de üstü kapalı şekilde söyleyeceğim. Zaten anlarsınız çoğunuz. Alt tab atamayan hanımefendi. E, fakat bunun üstü kapatıldı ve kimse konuşmadı. Bana hırsız derken hırsızları evinden çıkarmayıp yanında boostlayan da ta kendisi. Bir soru daha soralım o zaman. Neden hala kendisi aktif ekibinde? Ha bu arada ben ekipten hiç çıkarılmadım. Siz öyle biliyorsunuz tabii. Ama öyle bir şey olmadı. Arka planda hala aktif bir şekilde yer alıyordum. Neyse, videoya devam ediyorum.
böyle bir durum var. Durum söz konusu. Netse de değilse de henüz bilmiyoruz. Biraz bulanık yani bu su.
Her şeyden haberin vardı.
Anladın mı? Bu su bulanık ve ben hani bu durumdayken benim bu zamana kadar, bak bu zamana kadar günün sonunda bakıldığında en büyük hatam bu oldu.
Yok, bulanık değildi. Hı.
Başka bir hatam olmadı.
En büyük hatası da yalan.
O da şu oldu. Zaten hani e, M N T ile evet ben böyle bir şey yaptım ama bir yandan da M N T'ye de inandım yani.
Ne yaptın? İnandın.
Anladın?
Neye inandın? Zaten haberin vardı her şeyden.
Çünkü arkadaşımızdı, dostumuzdu.
Ya arkadaşlar, o zamanki ekip inanılmaz küçük, inanılmaz az insan yayın açıyor zaten. Ve üç kişi bu işle ilgileniyor diyeyim daha doğrusu size. Ve Çağrı Bey'in haberi yok. Sonra devam edelim.
Sonra ne zaman yaptım? Geçen sene. Geçen sene toplamda üç ay. üç aylık bir süreç bu.
Şimdi üç ay değil, yedi ay çalıştık beraber. Şubat'ta başladı ve Ağustos'ta bitti. Bunu çok da rahat kanıtlayabilirim.
üç aylık bir süreç.
Hı hı.
Yardıma ihtiyacı olduğunu
Yardım. Yardıma ihtiyacı olduğumu, yardıma ihtiyacım var demiştim Çağrı'ya. Evet.
söyledi. Ben zaten bir e, başka bir ajansa çalışan ve bütün neredeyse tüm yayıncılarla çalışan bir arkadaşla zaten çalışıyordum o esnada.
Evet. Tamam.
Tam yeni başlamıştım.
Hı hı. Hı hı.
Çalışıyordum. Sonrasında böyle böyle. E, şimdi bazı şeyler söylenmez işte borç göndermeler bilmem neler
Yok, söyleyebilirsin. Borç mu göndermeler? Ben senden borç mu istemişim? Ne zaman ben senden borç istemişim ya?
Ben hiçbir zaman Çağrı'dan borç istemedim. Benim zaten borç isteyecek bir durumum yok. Yani öyle bir durumum yok. Çünkü buna ihtiyacım da yok. Buyur kanıtlasın borç istediğimi. Ben size kendi sektörüme girmeden de, yazılım sektörüne girmeden de e, daha öncesinde çok da sevdiğim yayıncı arkadaşlarıma, o dönemki tabii ki de, sevdiğim işi yapıp yardımcı olmak istedim. Tek alayı, olayı, amacı buydu. Borç istemişim, yardıma muhtaçmışım. Şimdi olay şu. Bana kendi dediği şeyi söylüyorum size direkt. Mami beceremiyor. Arka planda da işlere bakar mısın? Ee, bu cümleyi kurdu. Bana bu benden bu bana bu soruyu sordu. Ee, beni de Discord'da Burcu'yla tanıştırdı. Aynen de şöyle dedi. Eti senin, senin kemiği benim gibi bir muhabbet geçti. Ee, Burcu ajans çalışanı, sadece danışmanlık veriyordu. Katman işini ben yürütüyordum. Katman kısmıyla ben ilgileniyordum. Bize maaş olarak da e, bynogame üzerinden kendisi ödeme yapıyordu. Birazdan bunlara değineceğim zaten. Hatta üçüncü ayda da Burcu işi bırakmak istedi. Ekip çok disiplinsiz olduğu için e, ben Batuhan'a öğretebileceğimi öğrettim. Gerisini kendi halledebilir dedi. Devam edelim. Neyse bu, bu kısımlara devam edelim. Geleceğiz zaten ileride.
Falan bunlar söylenmez, tamam mı? O yüzden bunları böyle tekrar detay detay anlatmak istemiyorum.
Ben söyleyebilirsin.
Ekibin yayınlarına da katılıyordu.
Hı.
Başka rakı yayını yapıyorlardı, orada da vardı. Zaten
Demek ki ekipten çıkarılmamışım. Rakı yayınlarında ben kendi kendi kanalımda yapıyordum zaten.
ekiple yakınsın. Benim işlerime bir arkadaş zaten ilgileniyor. Madem sen de ekiple çok iyi arkadaşsın, o zaman sen de o arkadaşın yardımcı ol dedim.
Hı. Hı.
Anladın? Kendisini kötü hissetmesin.
Kendimi kötü hissetmeyeyim diye. Tamam.
Bilmem ne diye.
Heh. Biraz kekeliyor gibi.
Bu şekilde söylendi. Bu benim insanız abi. Bu benim buradaki hatamdır. İki tane iş gidiyor abi. Benim adım altında bir ajansa isimler veriliyor. Yayıncı isimleri veriliyor.
Hı hı.
Alta ekleniyorlar bir anda. Liste bende yok. Kimin alacağı para ne kadar alacağı ekiple yanlışıyor. Hepsi birbiriyle. Ben orada öyle patronculuk falan yapsam sen şuna şu kadar yaz, buna bu kadar yaz.
Burada iş ben, benden bağımsız ilerleyen bir iş bu bahsettikleri. İş Burcu'ya geliyor arkadaşlar. Ee, ki olacağı da kesin bir iş değil. Bunun da detayını birazdan o ünlü toplantıdan bahsederken en azından söyleyeceğim size zaten. Ee, şöyle geleyim ben bir araya es vereyim. Benim şimdi size maddeleri veriyorum yaptığım işle alakalı. İş takip sisteminin kurulması, sunumların hazırlanması, marka toplantılarına girilmesi, bütün maillerin cevaplanması, işbirliği olduğu takdirde sözleşme süreçleri, markalı yayınlarda moderatör yönetiminden istatistiklerin tutulmasına, başlığından chatbot ayarlanana kadar, markaya rapor hazırlanmasından fatura kesimine kadar bunların hepsi bendeydi. Evet, diğer ajanslarda bu işi belki beş kişi yürütüyorken ben e, Burcu'dan aldığım danışmanlıkla tek başıma yürütüyordum. Bunları bana aylık on dört bin liraya yaptırıyordum. Asgari ücret on yedi bin beş yüz iken bynogame üzerinden ödeme alıyordum. üç aylık bir hatayım ya. Çağrı öyle dedi yani, hata yapmış. Peki e, Kick'in kapandığı dönemi hatırlıyor musunuz? E, şöyle bir ortam oldu. Ben, Tarık, Çağrı, Burhi oturup yemek yedik. Çünkü Kick kapandığı dönem Ankara'ya geldiler. Benim de tanıdıklarım olduğu için işlemleri hızlandırıp görüş, görüşmeleri öne aldırdım. Ama Çağrı çıkıp sadece göster gövde gösterisi yaptı. Arkadaşım, ulan hani ben üç aylık hataydım. Hani ben hırsızdım ya. Neler neler ya. Benim bu ortamda işim ne madem öyle.
Burada da bir araya girelim arkadaşlar. Jahrein'in yaptığı açıklama da bu iddiayla alakalıydı. Jahrein Stories'inde bu Kick'in kapanması dönemindeki iddiaya cevap verdi. Gelin bunu Jahrein'den dinleyelim.
Arkadaşlar bu Çağrı ile husumeti olan bitçi eleman bu Batuhan Mınıt mı ne bir şeyler anlatmış.
<laughs> Batam.
İşte demiş ben Ankara'ya geldi Burhi Kick kapandığında. İşte ben Ankara'daki tanıdıklarımı aradım. Görüşmeyi öne aldırdım falan filan demiş. İşte bunlar geldiğinde yemek oturduk yedik falan. Ee, bu kesinlikle doğru değil. Yani Burhi İstanbul'dan yola çıkmadan zaten Ankara'da kiminle saat kaçta görüşeceği vesaire belliydi. Ee, bunlar resmi kurumlar. Öyle e, şeyler olamaz zaten. E, Kiki temsiliyet e, şeyi sadece Burhi'ye aitti. Avukatları olduğu için. E, o noktada Çağrı da iyi niyetle tabii Burhi'yi götürdü etti oraya ama sonuç itibariyle yapabileceği hiçbir şey yoktu. Yapamazdı da zaten. E, süreç bu şekilde oldu. Yani bu arkadaşın da anlattıkları deli saçması. Ha, belki birilerini aramış etmişlerdir ama e, herhangi bir şey ön alma gibi bir şey olmadı.
Tamam, şimdi gelelim. Gelelim o malum toplantıya, meşhur. Ben toplantıya girdiğimde şöyle bir konu
Abi Batuhan mı kim ya? Ya bu şey mi kanka? Ticket yeni açıldı işte. Kimse siklemiyor. Ha, ben şey yapayım o zaman. Buraya el atayım. Ben Türkiye temsilcisi olayım buranın falan mı? Kim ya bu? Kick'in açılmasını öne aldım. Kimsin abi? <laughs> Allah Allah. Evet, şey zaten hükümette, Türkiye hükümeti de şey diyecek. Hmm, Batuhan Manut evet. Geldi, teşrif etti bize. Amına koyayım. <laughs> Allah Allah.
konuşuluyordu. Ekipte bot atanlar var dendi. Ama isim verilmedi. Oysa ki Çağrı bunu benimle birebir de zaten konuşmuştu. Yani bana söylemişti daha öncesinde. Ekibinde bot atanın kim olduğunu bilmene rağmen üstü kapalı uyarı yapıp ekibinde tutmaya devam ediyorsun. Bit mevzusundaki gibi böyle bir günah keçisi mi bulamadın? Kitleye sürekli yalan söylüyorsun. Bir kere doğruyu söyle ya. Hadi bunu sana bırakayım. Toplantıdan devam ediyorum. Çağrı
Abi bit olayı bitmeyecek. Yani hani bit olayının biteceğine inanan aptallar varsa helal olsun. Yani bitmeyecek bu olay. Nasıl biterdi? Gerçekten o bitçiler ceza alsalardı biterdi. Ceza aldı mı hangisi hapiste? Hiçbiri. O zaman bitmeyecek abi. Ya bu bitten milleti suçlamayın. <laughs> Burada da ben yapıyormuşum gibi oldu da. Ya ben bir sikim yapmıyorum ben. Yani zaten izleyen kim ama. Ama bitmeyecek abi. Yani bu adamlar bunun böyle bir ekmek parası buldularsa bırakmazlar bunu. Bitmeyecek. Hiçbir türlü bitmeyecek. Ha birisi içeri alınır, müebbet bir şey yer. on yıl, yirmi yıl bir şey yer. Ki o da iyi halden falan beşe düşer zaten. Ben çok bir sikim olacağını düşünmüyorum. Yani bitmeyecek.
Burcu'yla ilk iletişime girdiğinde toplantı esnasında direkt olarak söze su diye girdi. Ee, Burcu da direkt odadan çıktı. Sonra oturup ikna ettik, ektim ve geri getirdim.
Bir dakika ne?
Toplantıdan devam ediyorum. Çağrı Burcu'yla ilk iletişime girdiğinde toplantı esnasında direkt olarak söze su diye girdi. Ee, Burcu da direkt odadan çıktı. Sonra oturup ikna ettik, ektim ve geri getirdim. Aralarında çıkan tartışmada şu şekilde. Sen benim bireysel ajans işime karışamazsın. Ben size sadece danışmanlık veriyorum. Bunları Burcu diyor. Çağrı da hayır, bu insanlar benim ekibimde, sadece benim müsaade ettiğim insanlar sponsorluk yapabilir getiriyor lafı. Ee, üstüne biz o dönem, o dönem Burcu ile sevgili olmamıza rağmen kızı insanların içinde rencide etmek için, için dönüp bana fuck buddy'ni al üstümden diyor. Toplantı toplantı diyoruz ya. Toplantı bu arkadaşlar.
Hatta arada şöyle bir cümle de
Oha.
geçti. İbo'ya söyledi bunu. Bana mı sordun kaza yaparken? Yapmasaydın. Motorla e, şey yapıp kaza yapıp bacağını kıran İbo'ya bu cümleyi kurdu. Yani gözü dönmüşlük seviyesini artık
İbo derken İbrahim T- Ebo mu amına koyayım?
düşünün, ne diyeyim yani. Hani kısacası o toplantıda bana ilk kez hırsız diyor. Sürekli kendini başka ajanslar gibi olmadığını, kesinlikle yanında olan insanlardan kar etmediğini söyleyen arkadaş hiç sorun değil. Kesilen faturalar, kaşeler, ben de kime ne kesildiği, ByNoGame'den ne kadar ödendiği hepsini biliyorum. İstiyorsan izin ver, açıklayayım. Kimden ne kadar kesiyormuşsun? Ve yine aynı toplantıda güya Levo, Levo'yu biliyorsunuz zaten. Aramış öncesinde ve senin bu bitçilerle ne işin var demiş. Beni ve Burcu'yu söylemiş. Ee, Burcu da şöyle dedi. Levent öyle bir şey dememiştir. Ben ajans çalışanıyım ve Levent ile de işbirliği yaptık. Ayrıca ben iki yıldır yayın açmıyorum. Beni nereden tanıyorsun diye bir savunma yaptı o toplantıda. Ama Çağrı konuyu yine bağırarak bastırdı. Bu da zaten Çağrı'yla olan son konuşmamız. Ya ben konuşmayacakmışım gibi konuşuldu çünkü hep.
Abi Çağrı.
Hep çünkü hiç konuşmadı Batuhan. Hiç ağzını açmadı. Bakalım açsın bundan sonra da bir neler oluyor.
Wtcn, Batuhan M N T'nin iddialarının ardından Hype ekibinden Blush'a spons başlığıyla yapılan altmış dört bin liralık bağışı ve bitçi iddiası atılan Nesrin'in bit dosyasını inceledi.
Batuhan'ın söylediği ByNoGame üzerinden para aklıyorlar muhabbeti Blush'ın yayınında gözüküyor. Gece saat dört civarında altmış dört bin lira ByNoGame bağışı ve altında spons yazıyor. Nasıl?
Ha tamam. Bu Nuri'nin wallpaper'ı.
Olmaz bu dayı, bu olmaz.
<laughs> Diğeri de
Ben, ben, ben yayarım. O fotoğrafı alır ben.
Aa dayının burada nasıl böyle gözüküyor lan şeyler Yaman? Fotoğraflar.
Bu da çok iyiymiş ama bak.
Fotoğraflar mı?
Bu da olabilir.
Evet dayının burada tek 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 fotoğraflar ne? Bak, bak, çok.
altmış dört bin dört yüz on beş lira. sekiz tip.
Üstü.
Spons. Yani ByNoGame'den bağış nasıl para aklayacak ya? Onun da vergisini vermesi lazım. Abi burası Jago ya. Burası Jago arkadaşlar. Jago yayında değil mi? Burada Jago'yu tutun kolundan getirin. ByNoGame kendi sponsorluk parasını o şekilde ödüyor olabilir mi? Hayır. Öyle bir şey yok. Bir de spons. Yani spons zaten beni şüpheye düşürdü, anladın mı? Spons. Bit yaptığı için aforoz edilmiş yayınlardan meğer arka planda katmanın sponsor işlerine bakıyormuş. Bitçi birine neden para işleri emanet edilir? Yani vermesen bile beyan etmen gerekiyor. Yani tabii bunların hepsi bir iddia da ben şeyden daha çok hani Batuhan M N T'nin yaptığı tamamen bir iddia. Herhangi bir kanıtlı bir şey değil. Hani bir söylem üzerine. Ama Yağmur'unki beni çok düşündürdü ya. Spons. altmış dört K spons. Ali Biçim mi lan? E baba bu yayında gözükmüş zaten Blush'ın. Kimse sormadı mı bu kıza? Her şeyden önce birisinin altmış dört K
Allah aşkına birisi dediği, birisi dediği, bütün el sikinde abazalar izliyor kızı ya. Ya kim neyi soracak ya? Adamlar zaten yani ama harbi lan. Hani bir kişi, bir akıllı kişi Yok be, sormaz, hepsi malım.
K donate gelse zaten gündem olur. Direkt ekranı kapatması, elinin ayağının birbirine girmesi falan normal değil. Direkt kendisini ele vermiş. Hayır tamam da orada şey ne onu anlamadım. Yani oradan para aklanma diye bir şey çok saçma geldi bana. Ya bildiğin sponsor parasını oradan mı altmış dört K sponsor parası. Nesrin'in revenue dosyasını çıkardım. Yorum yok benim tarafımda, isteyen incelesin. yüz seksen, dört yüz yetmiş altı, yüz otuz dört, üç yüz kırk iki, dört yüz yetmiş altı, dört yüz... Aynı aymış tamam. dört yüz yetmiş altı Ocak. Şubat üç yüz kırk iki. Mart yüz otuz dört. Yani şöyle şey diyemiyorum. Çok muallaktayım. Biri Çağrı sponsorluk parasını alıp paylarını Bynogame Game'den atıyormuş dedi. Nasıl? İddia ya bunlar şimdi, dur şimdi. Değildir öyle ya. Spons. Abi şimdi şöyle bir saçmalık var burada. Ben o zamanlar kaç izleniyordum? iki bin yirmi iki bin yirmi bir. Ben on K diye hatırlıyorum. Ortalama yedi on K. Ortalama yedi on K izlenirken bu tarz bit gelirim varken Nesrin iki bin yirmi iki bin yirmi birde ben zannetmiyorum bin izlensin. Bilmiyorum, belki çok seveni vardır. Belki sponsoru vardır. iki yüz üç yüz izleniyordu. <laughs>
<laughs> Kanka harbi çok güzel.
Abi bunun hakkında bir şey diyemeyeceğim. Yani çok büyük iddialar, çok sert iddialar ama günün sonunda Batuhan da bit yapan bir insan. Ee, herhangi bir kanıt sunuyor mu yayında bilmiyorum. Ama bu çok garip ya. Yani bunu çok merak ettim ya. Ne olduğunu.
Jahrein ise bu Bynogame Game'den gelen altmış dört bin liralık bağış hakkında canlı yayında konuşma yaptı.
Ya nedense.
Katman olayını inceledim. Çok kötü.
Ne olmuş? Bir özet istiyorsan. Hyperingo.
Bura fenalık. Bura bura fena.
Hype iyi biri mi kötü biri mi? Bunu söyle bari. Konuş, konuş artık.
Abi bilmiyorum ya. Bilmiyorum abi.
Bilmiyorum.
Bir tek, tek bir şey eminim. İş bilmeyen biri.
He. Ama iş bilmese o kadar izlenmez ki yani.
Bayağı bilmiyor. yedi ay boyunca adamı çalıştırmış. Maaşı Bynogame Game'den ödemiş amına koyayım. <laughs> What the fuck? Hayda.
Bynogame Game'den derken
Bynogame Game'den maaş ödemiş adama. Onu nasıl, abi o.
orada
Sadece o var ya, çok büyük başını ağrıtır insanın ya. altmış dört K olayını gördüm. O ne lan?
senin sesin ne oldu? Bağırdın mı?
Hyper ekipten birine geç... Abi gitti. Bu kadar.
Hasta. Üç dört bir Türk lirası. Kim kime atmış ya? Spons kim tanımıyorum.
Aa, spons diye altmış dört bin. Ha. Ya işte iş bilmezlikten kastım bu ya arkadaşlar. Ben size söyleyeyim mi ne olduğunu? Çok net biliyorum bu arada ne olduğunu. Tahmin edebiliyorum. Abi olayı ben söyleyeyim. Direkt çözdüm olayı. Ee, burada büyük ihtimalle şunu yapmışlar. Bu kıza bir sponsorluk işi gelmiştir. Kızın da muhtemelen fatura kesecek bir sistemi yoktur. Şirketi, mirketi ya da şahıs şirketi vesaire yoktur büyük ihtimalle. Ee, Hype da parayı şeyden, Bynogame Game'de birikmiş dono parasından aktarmıştır büyük ihtimalle. Yani yüzde doksan dokuz nokta dokuz böyle bu arada. Ama yapılmaması gereken bir şey.
Ne, ne çok mu şey bu yani?
Yani bir şahsa da e, para vereceksen ve o şahıs fatura kesecek e, kapasitede değilse stopajını ödersin onun. E, gider makbuzu kesersin.
Falan mı lan bu?
Bu şekilde yaparsın bu işi legit olarak. Gider makbuzunu kesersin. O şekilde e, ödemesini çıkarsın şahsın yani. Ama çocuğu yedi ay boyunca... Abi çok amatör bu arada ya. Senin onunla N D A imzalaman lazım bir kere. O şahısla. Çocuk kalktı yedi aylık cirosunu söyledi ya katmanın.
Ne kadarmış?
beş milyon iki yüz kırk üç bin lira dedi. Yani bütün katmanı toplar
<laughs> Şu bakış. Holly'nin bakış.
imzalaman lazım bir kere. O şahısla. Çocuk kalktı yedi aylık cirosunu söyledi ya katmanın.
Bak şimdi.
Ne kadarmış?
beş milyon iki yüz kırk üç bin lira dedi.
Bir anda ne? Nasıl yani? Nasıl?
Yani bütün katmanı toplarsan çok değil ya.
Sen N D A imzaladın mı Etsu'yla falan mesela?
Etsu'yla imzalamadım. Etsu herhangi bir şeyle ilgili konuşursa Etsu'yu vururum ama onun dışında bütün
Heh.
<laughs> Et suyu vururum ne demek amına koyayım?
çalışanlarımın N D A'yi var.
Hype ise Batuhan M N T'nin bu iddialarına canlı yayında cevap verdi.
Sokardım orada
Vurdum alt F dördü yine vurdum. Twitter'da beni kaldırıp indiriyorlarmış. Bir yandan ona, ona, ona baktım da. Bu bir tane şerefsiz götten sıkma bir şeyler anlatmış. Onunla bir ilgileneceğim. Ee, gördüğü, görebildiğim kadarıyla yani okuyabildiğim kadarıyla yayın yaparken pek ilgilenemedim ama bir yandan da bakmaya çalıştım. Zaten yayına da çok konsantre olamadım. Bir, ee...
Ha işte şimdi Hype'ın ne dediği çok önemli bak şu an. E hadi konuş ama.
Para aklama gibi bir şey söylemiş galiba. Para aklama mı demiş? Faturasız mı demiş?
Evet, faturası.
Ee, ya ben şunu söyleyebilirim. Benim gönlüm rahat. Hiç yanlış bir şey yapmadım. Ne bit yaptım, ne bot attım, ne amına koyayım farklı bir şey yaptım.
Aga yani bit yaptıysan da bilemeyiz. Yani
Burada e, bütün bu bahsedilenler işte faturasız bir iş yapmadım hiçbir zaman. Her,
abi nasıl yapmadı ya?
her zaman faturamı kesmişimdir abi. Zaten vergimi de ödüyorum. Zaten incelemeye de girmiştim.
Vergini ödüyorsun.
Geçen senelerde bir iki bin yirmi iki bin yirmi bir dönemlerinin incelemesini de sonradan ödedim. Ee, bu saçmalamış yani. Faturasını her şeyi çıkartabilirim. Benim öyle gizli saklı faturasız elden parayla hiçbir iş yapmadım bu zamana kadar. Ee, Yağmur'a şey demiş galiba. Bynogame üzerinden para gönderme işi. Benim faturasını kesip, bu dava zaten kesin de, o dava kesin, itibar suikastı gibi bir şey şu anda yapılıyor. Çok fazla bir şey söylemeyeceğim. Bir avukatla
Kanka bu da olabilir. Şimdi Hype'ın ya ama niye olsun ki şimdi düşündüm. Yok be. Hani niye olsun?
görüşmeden.
Hani Hype'ı baltalamak ama niye?
Ee, Yağmur'un zaten influencer hesabı var. Oraya geldiği zaman otomatik olarak kesiyor zaten amına koyayım. Belli bir meblağa kadar. Ee,
Ay influencer hesabı ne Allah aşkına, mal mal.
benim faturasız bir işim yok. Hepsi faturalı çok şükür
Ay ben yok demiyorum da varsa da çok saçma kanka. Influencer hesabı. Banka hesabı. <laughs> Te amına.
Allah'ıma şükür. Ee, zamanla bu arkadaş elden de teklif etti. Kesinlikle faturalı çalıştım. Ee, bunları bilseniz şu an yeter. Gerisini dava edeceğim zaten. Bu yalancı köpek ne dedi bilmiyorum da. Bir tane doğru
Ne olur etme ya.
bir insan yani bilmiyorum ya.
Çok şükür benim yani her şeyin faturası var. Allah'ıma şükürler olsun var ya. Bu bu arkadaş ve yanındaki arkadaş, onun
Bu hani Batu Matu vardı ya şu yayında konuşan. Onları diyor herhalde bu. Kimdi bilmiyorum, tanımıyorum salakları.
da ajanslı bilmem nesi. Ben sadece şunu söyleyebilirim ki bu sektörde yaptığınız e, bütün bu mevzuları ben uğraşacağım. Avukata gideceğim.
Hı.
E, onu söyleyebilirim sadece. Daha fazla pek bir şey söylemeyeceğim. Daha fazla bir şey anlatmayacağım. Zaten avukatım inceliyor şu anda yani.
Abi herkesin de avukatı var ya. Ya herkesin de vay amına koyayım yani. Siz neymişsiniz ya siz? Şey ya sanki bunlar devlet başkanı pezevenk.
Yok yok, isim de vermiyorum, küfür de etmiyorum. Ama bu,
Ay ben bunu hype için söylemiyorum. Yani mesela bunu Ferit de diyor, ne bileyim Jahrein bilmem kim. Ya neymiş abi, nesiniz siz ya? Avukatım var. Hani avukat tutarsın, para verirsin, okey de. E benim avukatım inceliyor. <laughs> Allah Allah.
bu itibar suikasti artık yeter yani. Benim açıklayamayacağım ee, hiçbir şeyim yok. Kime sallamış? Yeter ya abi, salmadılar amına koyayım ya. Botçuyu gizlemişsin falan değil abi. Bot atılma şüphesine karşılık e, toplantıda dedim ki bot atan dedim siktir olsun gitsin dedim. Bak bot atan varsa siktir olsun gitsin. Ben bugüne kadar bu yayınlarıma en dikkat ettiğim şeylerdi. Bot, bit, bilmem ne. Amına koyayım hani dibimizde yetişmiş, anladın mı? Hepsi dibimizde yetişmiş. E, ben evet bana böyle bir şey olabilir mi gibi geldi. Hani bu ekipte birisi bot atıyor olabilir mi gibi bir şüpheyle gelindi. Ben de o toplantıda evet ağır konuştum. Evet ağır konuştum. Çünkü gerçekten bota, bot atana, bit yapana bilmem neye tahammül olmayacağı için de ağır söyledim. Ağır laflar o yüzden ettim yani, anladın? Ben böyle bir şeye hiçbir zaman müsaade etmeyeceğimi zaten bilirsiniz yani. Daha fazla bir şey söylemeyeceğim ya. Bu avukatlık yani tam anlamıyla. Bu itibar suikastine girdi artık yani. Ben burada hani ya diyorum ki güzel güzel hani
Abi itibar suikastı diye dava mı açacaksın?
eğlenelim, şey yapalım, bilmem ne yapalım. Abi yok, bir türlü bitmiyor yani. Salmıyorlar. Ama benim alnım ak. Benim alnım ak abi. Benim yaptığım işlerin hepsinin faturası var. E, vergilerim var. E, çıkartabiliyorsa, elden verdiği bir, bir şey varsa, elden aldığım bir para varsa, e, efendime söyleyeyim.
Elden aldığı parayı kim nasıl ispatlayacak? Yani
İncelenebiliyor zaten. Gelen hesabıma gelen para belli, giden para belli. Tamam mı? Hiçbir sıkıntım yok yani. O yüzden çok rahatım. Çok rahatım. Ee, ama bunun peşindeyim yani. Onu söyleyeyim sana.
sana derken kim?
O arkadaş zaten izliyordur, bekliyordur büyük ihtimalle.
Jahrein mi? Ferit mi? Kim?
Ben çok rahatım abi. Çok rahatım. Öyle yok yani vergisini kaçırmış. Bilmem ne yapmış. Cart yapmış, curt yapmış. Amına koyayım ben ge- geç, sene sonunda hatırlayın. Sene sonunda hatırlayın. Babamla, muhasebeciyle bilmem neyle diyordum. Hesap, yoğun mesai yaptık yani, anladın mı? Ben bu Kick'ten aldığım parayı da e, direkt hesabıma alıyorum. Yani onu gösteremeyeceğim bir şekil yapamam zaten. Göstermesem bile zaten onun cezası çıkar, anladın mı? Yani sen bunu vergilendirmezsen onun zaten cezası çok ağır, başka bir cezası var onun yani. Amaç, amacınız ne bilmiyorum. Amacınız ne? Ee, maaş falan ByNoGame'den maaş falan vermedim abi. Benim faturasını kestiğim, tamam mı? Faturasını kestiğim, vergisini ödediğim paradan Yağmur'un yine otomatik olarak influencer hesabına çektiği başka bir hesabına para gönderdik. O kadar. Çünkü Yağmur'un şirketi olmadığı için, faturasız da iş yapmayacağım için faturayı ben kestim. Bu kadar yani. Bu kadar abi. Zaten yılda bir tane sponsorluk geliyor. Onda zaten sponsorluk hesabına. Bunu zaten ajanslar otomatik olarak o sponsorluk için açılan hesaba gönderebiliyorlar. Yani sen bugün e, bir tane firmayla çalışırsan, bir ajansla çalıştığın zaman ajans sana diyor ki fatura kesebiliyor musun? Yoksa influencer hesabına mı atalım? Zaten influencer hesabına atalım dediğinde otomatik olarak Yağmur'un fatura, yani Yağmur'un fatura kesmesine gerek kalmıyor. Anladın mı?
Tamam da influencer hesabı diye bir şey olmadı ki burada. ByNoGame'den gelen bağış influencer hesabına mı gitti? İşte. Onu nasıl şey yapacaksın?
Nesrin'in bitçilik yaptığını biliyor muydun? Ya arkadaşım konuşacağız. Konuşacağız. Bakacağım abi. Bakacağım. Ne dediğini bilmiyorum şu anda. Hani şu an nasıl bir iddia sunduğunu bilmiyorum ama ben peşinen şunu söyleyebilirim ki kardeşim ben bugüne kadar emek verdiğim, yürüdüğüm yolu biliyorum. Tamam mı?
Abi neye emek verdin ya? Sen adın adın da yani Ferit misin, şey misin, kimsin ya?
Allah'ıma çok şükür. Tabii ki ekibimde bazı problemler illaki olmuştur. Varsa da bakacağız abi. Bilmiyorum ne oldu, ne bitti, ne iddialar var ve arkasını araştırmayacak değilim. Ee, burada ben kendime kefilim. Siz de lütfen bana kefil olun yani. Anladın mı? Bu ve bu insanla bu insanlara işte bu şekilde sürekli böyle kendi kendini yiyen, tamam mı?
Aynen.
Çok başka şeyler söyleyeceğim ama tutuyorum kendimi. Çünkü bu konu gitti yani. Onun do- dosyalanacak, bilmem ne olacak, avukata gidecek. Ee, ama böyle artık bu çirkinlikler, bu bu ithamlar falan yetti amına koyayım yani, anladın mı? Yetti yani.
Yani Çağrı, benim aklıma bambaşka senaryolar geliyor bu şeylerle.
Vallahi anlamadım abi.
Ya bu
Anlamadım
Sese bak.
saçma sapan hareketleri yapmak için ya akıldan bir zor olması lazım insanın ya da birilerinin bunu
yani.
Hmm, kadar doğru olması lazım.
fonluyor olması lazım.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak bana kendisi bunu teklif etti ya. Şeytan ya Allah'ım. Teklif etti ya kesinlikle faturasız kesinlikle bir iş yapmam dedim ya. Kesinlikle bir iş yapmam dedim faturasız. Yani elim titremedi yani. Bunu biliyorum, anladın mı? Bunu biliyorum yani.
Ya bunu işte bilemeyiz. Bunu zaman gösterir.
Şu mübarek günlerde bak gerçekten
<laughs> Mübarek günler. Abi şu Twitch'te büyük yayıncıların şöyle mübarek gün demesi bit yani biti hepiniz yaptınız abi. Yok ben işte çok şeyim. Yani ne, ne, ne şeysin yani.
ya Allah korusun abi, ekran önündesin tabii ki. Ee, bokat izi kalsın olabiliyor. Bilmem ne olabiliyor. Cart oluyor, curt oluyor. Ee, o konuda kendimden netim, eminim. O yüzden hiçbir sorun olmayacak ama avukata gidecek bakalım.
Boş boş.
Çok da bir şey, çok da bir şey söylemeyeceğim. Yok küfür falan etmiyorum. Yok küfür etmiyorum. Ben size açıklama yapıyorum abi. Ya böyle bir şey olabilir mi? O kadar sponsorlu iş yapıyoruz. Bilmem ne yapıyoruz. Faturasını kesmeden ben aptal mıyım amına koyayım yani? Öyle bir şey yapmış olabilir miyim yani? Faturasını kes, faturasız bir iş yapmış olabilir miyim yani? Kick'in ödemesi de benim Türkiye Cumhuriyeti'ndeki bir banka hesabıma geliyor zaten. Ulan zaten sen otomatik olarak incelemeye gidersin yani. Derler ki bu hesaba ne oluyor amına koyayım yani? Ya
Bak bu olayla ilgili video en son işte on üç gün önce gelmiş, sonra herhalde kapandı ha. Ne diyor? Çakal ile alakalı tartışıyor çakal. Bunu izleriz.
onlanmamıştır güzel kardeşim. Belki o indirganlı yapmıştır. Neyse bakacağız abi. Bakacağız abi.
Kişi kendinden bilir işi.
Bakacağız abi. Bilmiyorum ne konuştu ne etti bilmiyorum. Bunlar benim şu anda önümde gördüğüm, ilk gördüğüm şeyler bunlar. Ee, böyle bir çamur atıp şey yapma işi. Yok birisi yazdırmıştır. Birisi yazdırmıştır. Allah'a da havale ediyoruz da yok peşindeyim de yani. Neyse arkadaşlar ben şimdi müsaadenizi istiyorum. Hmm.
Ha işte alayı kara para aklıyor. İyisi de kötüsü de yok hepsi. Evet.
Biraz yoruldum yani, anladın mı? Yoruldum ama dimdik ayaktayım, onu da bil- bilsinler yani. Yoruldum, yıpratan hareketler bunlar ama sanmasınlar ki yıkılmadım. Ee, onu bilsinler. Böyle bok atmalar, iftira atmalar, bilmem neler.
Kendi yorumu beğendim.
Ben hepsini, hepsiyle uğraşacağım yani. Hepsiyle elimden
Aynen. Uğraşsın.
Arkadaşlar biliyorsunuz
Üf, çok şey ya.
Boş video ya. Hype yani bir şey söyleyecek diye bekledim. Siktir et.
Geçen günlerde Hype olayıyla ilgili bir video yayınlamıştık. O olaydan sonra wtcn kendi yayınında Hype dramasını yorumladı ve Hype videodaki olayla ilgili bir açıklama yayını açtı. Açıklama yayınındaysa eski iş arkadaşı wtcN'la ilgili bazı yorumlar yaptı veya Ferit öyle algıladı. Eğer önceki videoyu izlemediyseniz bu videodan önce onu izlemenizi tavsiye ederim. Sağ üstte çıkan karttan bir önceki videoya da ulaşabilirsiniz. Gelin önce Ferit'in dramaya ilk tepkisini, sonrasında ise Hype'ın Ferit'e
Bunu mu izleyelim ilk? Bir dakika ortam şu an.
Uzun süredir devam eden Katman ekibindeki çatlaklara bugün bir yenisi eklendi.
Katman ekip mi?
Daha önce ekip içindeki anlaşmazlıklar nedeniyle birçok kişi Katman ekibinden yollarını ayırmıştı. Eğer önceki olaylara hakim değilseniz sağ üstte çıkan karttan olayın detaylarını öğrenebilirsiniz. Katman ekibinin eski üyesi Ortağım akşam saatlerinde canlı yayındayken ekipteki olaylar hakkında konuşuyordu.
Bunlar kim ya?
Sonrasında chat'e gelen Hype ile
Abi bitmiyor.
Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Bu içeriğimizde elimizden geldiğince haftalık yayıncı dramalarını objektif bir şekilde size ulaştırarak ve yorumlayarak gün Twitter'da bazı anonim hesapları ifşalamasıyla başladı. Neden garip diye soracak olursanız, Twitter'da milliyetçi gençlere kanzi diyerek aşağılamaya çalışan bu çok cesur ve dürüst arkadaşlar, Jahrein'in bu flood'undan sonra hesaplarını kapatıp gittiler. Bu flood, hesapların sahiplerinin yüzlerinin fotoğrafları ve ailelerinin bazı işlerini içeriyordu. Sırayla gidelim. Öncelikle Twitter'da Yarakuz adıyla bilinen ve insanlara kanzi diyen hesabın sahibinin saç tıraşına bir bakalım. Tabii biraz ironik değil mi? Ama asıl komik olan ve kendi kendisini ifşalayan Michael Rogan hesabı daha ilgi çekici. Bakalım bu hesabın admini bir Spaces'ta neler söylemiş.
Bir ara herkes bu solcu gazete şu bu bütün haber sayfalarının bildirimlerini açmış. Bir cinayet olduğu zaman hangi ırktan olduğuna bakıyor, tamam mı? Atıyorum Türk veya Kürt olduğu belli değil ya. Adamın sadece resmi görüyor ya. Resmiyle direkt buradan sahte hesap açılıyor. iki üç tane M H P ya da Zafer Partisi R T yapılıp öyle time'a koyuluyordu. Lan bir ara onu çok yaptık ya. Adam normal.
Oğlum sus lan.
Bunu yaptınız mı? Ha?
Sussana.
<laughs> Yapmadık yapmadık.
Bir de iyi bir şey yapmışlar gibi anlatıyorlar. Aferin size. Dostlar, siz de bu tarz operasyon hesaplarının dediklerine karşı dikkatli olun. Eğer Twitter kullanıyorsanız her yer bu tarz tiplerle dolu. Her neyse, bu ifşaatların devamı da var. Fakat bu gereksizlerle vakit harcamak istemiyoruz. Evet, şimdi de geldik haftanın en ses getiren olayına. Miranda ile Jahrein'in draması. Drama, Jahrein'in Twitch'te Miranda'nın yayınına denk gelip chatte Miranda'nın izleyici sayısıyla dalga geçmesiyle başladı. Bunun üstüne Jahrein Miranda'nın yayınına katıldı ve ikili tartışmaya başladı.
Allah Allah.
Merhabalar.
Jahrein yayında Miranda'nın izleyici sayısına kıyasla kazandığı parayı sorguladı.
Burada kendi kendime yetmiş sekiz izleniyorum. Sen neden bundan zevk alıyorsun ya?
Harbi lan niye böyle bir şey yapmış Jahrein? Ne alaka? Abi bir dakika bir dakika burası çok farklı. Hype draması farklı. Bir dakika ya ben durduruyorum videoyu.